Buradaki herkes o çığlığı duyduğumuz gece apartmandaydı. Bir kişi eksik, o da katil olduğu gerekçesiyle polis gözetiminde tutuluyor.
Gerekçesiyle mi?
İzah edeceğim, izah edeceğim. Evet, gerekçesiyle diyorum çünkü katil Ahmet değil. Artık bundan kesinlikle eminim.
Emin misiniz ama nasıl?
Evet eminim. Birazdan siz de anlayacaksınız. Efendim, bu da benim tabiatım herhalde. Olayın düğümünün çözülmesini o çok hayran olduğum dedektif romanlarının final sahnelerine benzetmek istedim. Bu yüzden sizlerin de rol aldığı bir final hazırladım.
Cemil Bey bu bir oyun mu yoksa?
<laughs> Yanlış anlamayın. Aslında oyuna benzediği doğru. Böyle olmasını biraz da ben istedim. Ama Hüsrev Bey'in asıl katilini ortaya çıkaracağıma inan.
Yoksa katil şu anda oradakilerden mi?
Hayır efendim, o ancak üçüncü sınıf romanların finalidir, rica ederim. <laughs> Benim hazırladığım tamamen birinci sınıf bir final. İsterseniz katilin kim olduğunu, daha doğrusu Ahmet olmadığını nasıl anladığımı daha sonraya bırakalım ha? Çünkü asıl katil birazdan burada olacak.
Ne? Buraya mı gelecek?
Evet, evet. Onunla randevulaştık. Neredeyse gelir. O yüzden onu ürkütmemek için siz şu yandaki odaya geçin bakalım. Oradan konuşmalarımızı dinlersiniz. Tabii zamanı gelince komiser bey oğlum, önce siz ortaya çıkacaksınız. Anlayamıyorum. Meraklanmayın. Şimdi anlayacaksınız. Ama önce şu yan odaya geçin lütfen. Evet evet hadi hadi, hadi hemen geçin ama. Neredeyse gelir çünkü. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Kapıyı aralık bırakıyorum. Konuştuklarınızı rahatça duyabilirsiniz. Şu ışığı da söndürelim. Evet. Artık katili bekleyebiliriz.
Cemil Bey, adam size bir şey yapmadı.
Yok bir şey yapamaz. Hem siz de buradasınız ya. Hah, geldi. Sakın sesinizi çıkartmayın. Buyurun. Buyurun şöyle oturun.
Fazla vaktim yok. Ne istiyorsanız çabuk söyleyin.
Niye bu kadar acele ediyorsunuz? Bir iki kelime konuşalım değil mi? Hem tanınmaktan korkuyorsanız inanın bu gözlük ve şapkayla ben bile zor tanıdım sizi.
Nasıl anladınız ben olduğumu?
Doğrusu sizi tebrik etmem gerek. Mükemmel bir plan. Sizin olduğunuzu anlamam inanın çok zor oldu. Hatta tesadüfen aklımda kalan bir ayrıntı sayesinde. Ve tabii boş dairedeki kan lekeleri.
Boş daire mi?
Daha doğrusu küvetteki kan lekeleri. Boş dairedeki kan lekeleri ise çok garibime gitti. Bunlardan birisinin fazla olması gerekiyordu. Yoksa katil cesedi niye bir yerden başka bir yere taşınmış olsun? Düşününce küvetteki kanın fazla olduğuna karar verdim. Çünkü eğer katil cesedi asansör boşluğundan çıkardıysa yakalanma tehlikesini göze alıp tekrar dördüncü kata taşımazdı. Böylece küvetteki kan lekelerinin istenmeden bırakılmış olabileceği aklıma geldi. Hı?
Bravo, çok akıllısın.
Ya.
Ama şimdi bunları bırakalım. Ne istiyorsunuz onu söyleyin.
Canım onu mektupta belirtmiştim.
Ne kadar peki?
Yapmayın Allah aşkına para istediğimi de nereden çıkarıyorsunuz?
Ya ne istiyorsunuz? Anlaşıldı çok fazla şey isteyeceksiniz.
Kusura bakmayın, mektubunuzu alınca anlaşabileceğimi sanmıştım. Demek ki yanılmışım. Bildikleriniz bir şeye yaramayacak.
Durun, durun, durun. Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? İndirin o silahı.
Delilik mi? Asıl para bırakmak. Bu kadar çok şey bildiğinize göre.
Korkarım bunu yapamayacaksınız. At silahı elinden. At dedim. Çabuk. Ha şöyle. Çekil oradan. Geç. Geç şöyle. Evet. Evet şu silahı da alalım. Evet.
Ah, aman yarabbim ödüm patladı.
Dön bakalım da kim olduğunu görelim.
Olamaz.